İki, üç, dört.
Tamam, başla hadi bakalım.
Başla.
Bulabilecek misin bakalım.
Aa.
Ne var orada? Orada yok mu süt dilimi?
Evet.
Aa, süt diliminin olan yerde ne var? Babaga varmış. Al bakalım babagayı. Peki o zaman anne bunu niye buraya koydu? Bizim süt dilimini bulmamız için yaptı galiba, değil mi? Tamam, babagayı nereye koyuyoruz biz evde?
Dolaba.
Hadi gidelim o zaman bulalım. Oraya
Babacan, oyuncakların yerine bakın bakalım, orada mı?
bakalım orada mıymış? Bakalım Babagan'ın. Aa, Babagan'ın yerinde babanın kitabı var oğlum. Hadi Babaga'yı yerine koy oraya. Koy Babaga'yı yerine. Şimdi kitabı alalım. Demek ki anne başka ipucu bırakmış. Babanın, baban kitapları nereye koyuyor oğlum?
Odama.
Nereye koyuyor oğlum kitaplarını?
Odasına.
Tamam, hadi gidelim kitapların yanına bakalım. Orada mıymış süt dilimimiz? Hop baba, şimdi gidiyoruz bakalım. Babaga'yı yerine koyduk, kitabı bulduk. Gel. Kitaplar nerede? Kitapların yerine koyman gerekiyor onu. Bak, orada süt dilimi var mı? Yok, evet bak sabun koymuş. Anne başka bir ipucu bırakmış bize oğlum. Gel bunu yerine koyalım. Demek ki sabunun olduğu yerde babaga. Ba- sabun nerede bizim evde?
Dolapta.
Bizim evde her şey dolapta mı oğlum?
Hı.
Bu, bu, bu sabun neredeydi oğlum?
Hı.
Sen suyla nerede oynuyorsun?
Banyoda.
Tamam, demek ki bunun yeri de orada. Hadi gel bakalım gidelim. Acaba süt dilimi orada mı? Sabunu da götürelim yerine. Samet Usta.
Al bakalım.
Evet, al bakalım, hadi bakalım. Götürelim bakalım hadi. Çok çok acıktık ya. Süt dilimini yememiz lazım artık. Süt dilimini yememiz lazım artık. Allah Allah, süt dilimi yok burada. Ne var bak sabunun orada. Sabun olan yerde ne var?
Fotoğrafçı.
Ne var?
Fotoğrafçı.
Tamam, o zaman onu alalım. Belki oradadır süt dilimi. Anne başka ipucu koymuş. Hadi al bakalım fotoğrafçı çiçeği.
Yok.
Yok, tamam, onun yerine git götüreceğiz. Yerinde bulacağız. Gel. Gel gel, al onu, al onu. Fotoğraf albümünü. Evet, gidelim bakalım. Onun yerini nerede biliyor musun?
Evet.
Nerede?
Burada.
Gel bakalım hadi. Yerine koyalım. Bakalım orada mı?
Burada da yok.
Lay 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 lay. Süt dilimini bulduk. Yaşasın.
Bulduk bulduk. Bulduk bulduk.
Ben arkamı çaktım.
Kaç like gelecek bize, beğensinler.
Ben arkamı çaktım.
Ne sakladın? Oley! Kaç like gelecek söyle.
Yüz iki bin lira.
iki bin like. Söyle bakalım ne söyleyecektin?
Yüz bin lira. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kal.